Hepinize yeniden selamlar arkadaşlar, ben Erdem ve bugün günlerden Fenerbahçe Galatasaray derbisi ve biz de bu derbiyi oynamayacağız da izleyeceğiz. FIFA'da izleyeceğiz. Bakalım FIFA derbi sonucunda ne diyecek? Yani şöyle göstereyim. Tarafsız seçim yapmak gibi bir seçenek var. Direkt tarafsız ortadan ilerliyorsunuz. Fenerbahçe Kadıköy'de olacakmış maç. Bundan dolayı Fenerbahçe'yi iç sahaya, Galatasaray'ı da deplasmana koydum. Buradan ilerliyorum. Böyle yapıyoruz. Burada hop şöyle bir havayı azıcık bir şey yapalım da. Sonra sıkıntı çıkarabiliyor. Gece yapalım. Tamam. Böyle olacak maç. Maç oynamayacağız. İzleyeceğiz. Bakalım neler olacak. O zaman maçımıza geçelim. Ve Fenerbahçe Galatasaray derbisi arkadaşlar.
It's always well worth taking the ferry across to the
Süper Lig'de belki de en büyük derbi. Çoğu kişiye göre de zaten öyle.
Kadıköy district in the home of Fenerbahce.
Bakalım neler olacak. Bu arada bir kadrolara bakabiliyor muyuz? Bakalım. Ha, devam etmek için bir takım seçmelisin diyor. Ben oyunun normal verdiği takımları koydum yani. Takım zaten ayarlayamıyordum. Ama sizlere şöyle bir göstereyim. Fenerbahçe'nin kadrosu böyle. Galatasaray'ın kadrosu da böyle. O zaman maçımıza devam edebiliriz.
Always by former defender Lee Dixon.
Haydi bakalım. Güzel bir futbol izlemek dileğiyle.
For you from
Gerçekte de böyle olursa çok iyi olur. Öyle 0-0 bitsin istemiyorum.
facing
En azından 2-2 falan bitsin böyle en kötü.
Excited, Derek, really looking game.
Çok iyi bir maç olur çünkü.
Come on, bring it on.
Hadi bakalım neler olacak. Caner aldı topu. Ozan'a, Ozan. Ozan'dan Mehmet Yam'a. Mehmet Yam. Mehmet Yam geriye oynadı Gustavo'ya. Gustavo Sinan Gümüş oynadı. Offside yok. Tamam. Sinan Gümüş'ten top kaptılar. Arda'dan Saracchi'ye. Saracchi. Saracchi attı Emre Akbaba'ya. Emre Akbaba'dan Cagney'e. Bu arada Cagney'in transferi de almamış West Bromwich'e. Yani güncellemeyle bu gelmemiş. Onu da söyleyeyim.
There for all to
İrfan Can da Galatasaray, Fenerbahçe'de gelmemiş daha.
pressure, don't and they Well, they've been so whether it's in front of their own fans or away from comes down to community.
Gedson Fernandes de gelmemiş. Ama mesela Mesut gelmiş. Ama ekleyemedim. Yani tarafsız olunca ekleyemiyorsunuz. Onu da söyleyelim.
I always had Tony Adams, David Seaman yelling in keep me in line.
Bakalım şimdi ne olacak? Daha pek bir öyle ceza sahasına giren veya yani şut olmadı şu ana kadar maçta. Daha bir ataklar yok. Daha top çevriliyor şu an. Bakalım ne olacak?
Win the ball back.
Fenerbahçe top kaptı. Sinan attı Mehmet Yam'a. Mehmet Yam ne yapacak bakalım Sosa'ya. Sosa'dan Perlikas'a bir pas. Perlikas isabetsiz bir pas.
Cross, making the goalkeeper's job rather easy.
Olmadı.
Maalesef. Hadi bakalım. Gerçek spiker gibi anlatmaya da çalışalım şöyle. Gol falan diye.
Exploit, maybe.
Şimdi Olcan Çağlayan. Olcan Çağlayan. Şu an Diagne. Aslında orta açacaktı ama Diagne birazcık geç geldiği için olmadı. Ve şimdi de korner. Maçtaki ilk duran top galiba.
And short it is.
Saracchi açtı ortayı. Savunma uzaklaştırıyor. Ve tekrardan korner. Bakalım. Şimdi topun başında Yunus Belhanda. Belhanda açtı ortayı. Vuramadılar kafayı. Saran uzaklaştırdı. Taylan attı Belhanda'ya. Belhanda. Belhanda topu kaptırmadı Belhanda. Olcan Çağlayan. Olcan Lines attı. Lines'ten Belhanda'ya. Belhanda orta mı açacak? Belhanda ortaya açtı ama Tisserand'dan sekti. Sonra Olcan Çağlayan da. Olcan Çağlayan. Olcan Çağlayan da
It's wholehearted defending.
Fenerbahçe şu an iyi savunma yapıyor. Galatasaray'da iyi atak yapıyor yani. Galatasaray sadece ortada bir sıkıntı var. Fenerbahçe onları engelliyor. Bu arada kornerden Altay Bayındır tuttu son anda.
If he lets that in, you'd be asking questions.
Yani çok önemliydi de. Şimdi Nazım Ozan'a.
Ozan
Ozan'dan Mame'ye. Mame'den tekrar Ozan'a. Thiam'la Ozan paslaştı. Sosa.
Thiam.
Thiam. Gustavo'ya. Gustavo'dan Ozan Tufan'a. Ozan Tufan Thiam'a attı. Thiam'dan Gustavo'ya. Gustavo Ozan'a attı. Şu an yani paslaşarak atağa çıkmaya çalışılıyor. Ancak top kapıldı ve Ryan Donk'tan bir kontra atak şansı. Ryan Donk bir stoper ilerliyor. Diagne de top şu an. Belhanda. Belhanda Diagne'ye. Diagne. Olcan Çağlayan'a. Olcan Çağlayan ceza sahasına girdi. Olcan Çağlayan ve gol! Maçın ilk golü 35. dakikada geliyor. Olcan Çağlayan'dan. Galatasaray'ın yaptığı kontra atak sonucunda Olcan Çağlayan golünü atıyor.
Well, here it is.
Evet, pozisyonu görüyoruz bir kontra atakta. Olcan Çağlayan'a top geliyor ve vuruyor, gol oluyor.
For me. No wonder he's frustrated with himself.
Ve Olcan Çağlayan 35. dakikada attı.
The opening goal of the game then.
Şu an Fenerbahçe'nin işi zor. Çünkü daha savunma yapan bir takım olarak azıcık zor gözüküyor Fenerbahçe'nin işi. Bakalım Galatasaray savunmaya mı çekilecek yoksa atağa devam mı edecek? Yani atak yapmaya. Şimdi Ozan'da. Ozan'dan Mehmet Yam'a. Mehmet Yam Ozan'a atamadı o topu. Tuttu Taylan. Lines Olcan Çağlayan'a. Olcan. Lines attı.
Martin Linnes.
Linnes'ten Donk'a, Donk'tan Belanda'ya, Belanda'dan Diagne'ye, Diagne Saracchi'ye attı şimdi. Çok iyi gördü Diagne. Saracchi. Nazım Sangare Saracchi'yi tutmaya çalışıyor şu an. Saracchi Taylan'a attı. Taylan'dan Diagne'ye. Diagne'ye çok iyi bir müdahale geldi Marcel Tisserand'dan.
Just 1 minute of stoppage time.
Şimdi Sangare. Sangare'den Gustavo'ya. Gustavo. Thiam. Bu arada 45+1 verildi. Yani büyük ihtimalle bitiyor zaten şu an. Evet, bitti. İlk yarı bitti. Galatasaray 1, Fenerbahçe 0. İlk yarı sonucu. Bakalım ikinci yarıda neler olacak. Şöyle gösterelim. Aslında pek güzel olmadı maç. Çünkü <laughs> 0'a 2 şut yani. Hiç şut çekmemiş iki takımda neredeyse. Onun dışında böyle. Şimdi Diagne santra yapıyor.
The teams are ready to have a go at each other as the
Değişiklikler oldu. Fenerbahçe'den Papis Cisse oyuna girdi ve Mehmet Yam oyundan çıktı.
Martin Linnes.
Şimdi Belhanda. Belhanda Emre Akbaba'ya attı. Emre Akbaba Arda Turan'a. Arda Turan şimdi Saracchi'ye. Saracchi'den Emre Akbaba'ya. Emre Akbaba. Orada bir sıkışıklık oldu ve top isabetsiz bir yere gitti.
Snuffing out the danger.
Pas. Şimdi Cisse. Sinan Gümüş'e.
Sinan Gümüş.
Sinan Gümüş'ten Gustavo'ya. Gustavo'dan Sosa'ya. Sosa'dan Ozan Tufan'a. Ozan Tufan Cisse'ye attı. Tekrar Cisse'den Ozan'a. Ozan çalımlamaya çalıştı ancak olmadı. Şimdi Diagne Belanda'ya attı. Belhanda Olcan Çağlayan'a. Olcan Çağlayan'dan Linnes'e. Galatasaray şu an paslaşarak atağa çıkmaya çalışıyor. Bakalım şimdi Belhanda. Ama Caner topu kaptı. Bu arada bir kontratak şansı Cisse. Pelkas'a attı. Ancak Pelkas orada dengesini kaybetti. Şimdi Cisse topu alamadı orada. Taylan Donk attı. Donk'tan Arda Turan'a.
Emre Akbaba.
Şu an Emre Akbaba'da. Emre Akbaba'dan Saracchi'ye. Saracchi ile Emre Akbaba paslaştı. Emre Akbaba'dan Taylan'a. Taylan'dan Belanda'ya. Belhanda şu an iki takım da bir sıkışıklık yaşıyor ama Galatasaray tüm hatlarıyla hata yüklenmiş durumda. Kontra atak olursa kötü olabilir Galatasaray için şu an derken evet, isabetsiz bir kafa topu
Technique and
olmadı.
And
Şimdi iki takım da değişiklik yaptı. Perotti girdi. Sinan Gümüş çıktı. Perotti de önemli bir oyuncu derken Falcao da oyuna girdi. Aslında iki takım da en güçlü kozlarını şu an oyuna soktu. Hani gerçi Fenerbahçe'de Mesut var ama yine de Mesut rezervede de olabilir ama.
Ozan Tufan.
Bakalım şimdi ne olacak? Cisse. Cisse Ozan'a. Ozan Cisse offside'daydı galiba, ondan dolayı atmadı. Çünkü boştaydı orada. Bu arada Gustavo attı Cisse'ye. Cisse topu kaptırdı. Taylan'dan Belanda'ya. Belhanda.
Inside the final 20 minutes.
Belhanda şimdi Taylan'a attı. Galatasaray bir atak yapıyor şu an. Falcao Taylan'a attı. Bakalım. Fenerbahçe'de defansa doğru geliyor. Ancak ortanın sonucu evet.
Ball played in.
Caner orada tuttu ama sonra bir Galatasaraylılar tekrar yüklenmeye çalıştı. Ozan'dan Pelkas'a. Pelkas isabetsiz bir pas olmadı. Belhanda, Falcao, Taylan, Lines, Falcao.
Lines.
Falcao geride oynuyor pek. Santrafor'da göremiyoruz yani. Cagney'in yerine girdi ama hiç Santrafor'da görmedim yani. Hep daha bir orta sahada pas yapıyordu. Ve şimdi out oldu. Ve Galatasaray bir oyuncu değişikliği daha yaptı. Feghouli girdi. Olcan Çağlayan ya takımların en güçlü kozları yedekte yani. Onu anlayamadım.
Cicero.
Şimdi Serdar Aziz. Serdar Aziz'den Ozan Tufan'a.
Only 10 minutes
Ozan Tufan tekrar attı. Bu arada Perotti ama ayağından kaçırdı topu.
it's going to be.
Bu arada bir değişiklik daha.
They've decided that now
Babel oyuna giriyor. Arda Turan oyundan çıkıyor. Bakalım.
Well, they've got to give just a little bit more.
Değişiklikler için azıcık geç oluyor sanki böyle.
Could get themselves back.
Çünkü öyle değişiklikler oldu ki yani. Yedekler daha iyiydi bence. Hani neredeyse hepsi öyle denilebilir aslında. İki takım içinde. Girenler çıkanlardan daha iyiydi. Bu arada Falcao ikinci gol. 2-0. Çok ani bir atak sonucunda Falcao gelişine vurdu ve 2-0. Evet, Galatasaraylıların sevinci.
Well, it is good play. You might question
Taylan topu orada çıkarıyor. Emre Akbaba'dan Falcao'ya.
good build-up.
Falcao da gelişine vuruyor. Altay'ın yapabileceği bir şey yok. Radamel Falcao 86. dakikada atıyor. Şu an Galatasaray 2 ve Fenerbahçe 0. Ozan Gustavo'ya attı. Gustavo'dan Pelkas'a. Pelkas'tan Ozan'a. Ozan'dan Sosa'ya. Fenerbahçe şu an atak yapmaya çalışıyor. Sosa.
Getting the ball forward.
Sosa. Şimdi Ozan'a ama offside'tı.
Clearance
Zaten Ozan alamadı orada topu.
really high.
Belhanda topu şimdi taşıyorlar. Bir kontratak yapmaya çalışıyorlar. Belanda'dan Feghouli'ye offside var mı? Yok şu an. Feghouli Belhanda yattı. Bu arada 90+2 geçti. Ve maç bitti. Fenerbahçe 0, Galatasaray 2. FIFA'da yaptık bu maçı. Ve kadroları falan göstereyim. Gerçekte kadrolar böyle mi olur onu bilmem. Of, zaten imkansız yani Jack Daniel falan olması. Açıkçası pek güzel maç olmadı aslında çünkü seyir keyfi güzel olan bir maç izleyemedik. Bir takım 0 şut attı, öbürküsü de 4. Kaleyi 2 tane şut bulmuş. Zaten ikisi de gol oldu. Yanlış anlamadıysam, görmediysem. Evet. FIFA'nın düşüncesi böyleydi. Ama bu derbi pek gerçeğe benzemez çünkü faul yok, sarı kart yok, <laughs> kırmızı kart yok. Böyle <laughs> Fenerbahçe Galatasaray derbisi zaten olmamış tarihte yani. Maçın önemli anlarında da Emre Akbaba'nın bir kaçan golü var. Ortaya kafasıyla vurdu ancak top dışarıya gitmişti. FIFA'nın düşüncesi böyleymiş. Videoyu izlediğiniz için teşekkürler. İnşallah güzel bir derbi olur. Hoşça kalın. Görüşürüz. Bay bay.